Ne kaleme elim gidiyor, ne de sözcüklerim dudaklarımdan akıyor. Ne isyan edebiliyorum sensizliğe, ne de hasretini haykırabiliyorum yalnızlığa. Gözlerim çoktan düşmüş karanlık bir boşluğa. Kendimden bir parça eksilirken senden bir parça çoğalıyorum. Ben her yok oluşumda senin ıssız sokaklarında buluyorum kendimi. Senin bardaktan boşalırcasına yağan yağmurlarında sırılsıklam, düşüncesiz, dalgın ve boş vermiş buluyorum kendimi. Nedir böyle her şeyi cevapsız bırakan? Çareler her zaman çaresizliğe mi götürür insana? Ya hasret bu kadar yakar mı insanı? Susmak, sessizce kalmak, kendi içimde seninle kaybolmak, gözlerinin harelerinde sonsuz aşkı yaşamak, her gece nefesini hissetmişçesine ürpermek ve kulağına iyi geceler sevdiğim demek, ta içimde en derinde seni yaşamak, en güzel hayallerimle avunmak. Tek yaptığım susmak, sessizce kalkmak ve kendi içimde seninle kaybolmak. Sessiz içimde seninle kaybolmak.